UEFA Şampiyonlar Ligi'nin 5. haftasında Galatasaray, kendi sahası Rams Park'ta Belçika temsilcisi Union Saint-Gilloise'ye karşı 1-0'lık skorla şok bir mağlubiyet yaşadı. Bu yenilgi, Sarı Kırmızılıların son 3 maçlık galibiyet serisini sonlandırırken, gruptan çıkma yolunda hesapları karıştırdı. Mağlubiyetin en büyük etkenleri ve hataları. Galatasaray'ın bu kritik karşılaşmada beklemediği bir yenilgi almasının ardında birden fazla etken yatıyor. Maç öncesinde Victor Osimhen, Mario Lemina, Yunus Akgün, Kaan Ayhan, Berkan Kutlu ve Wilfried Singo gibi önemli as oyuncuların sakatlıkları nedeniyle kadroda yer alamaması en büyük handikap oldu. Ayrıca bahis soruşturması nedeniyle cezalı olan Eren Elmalı ve Metehan Baltacı ile UEFA listesinde yer almayan Kazımcan Karataş'ın da eksikliği, teknik direktör Okan Buruk'un elini daralttı. Tecrübeli oyuncu İlkay Gündoğan da maç sonrası yaptığı açıklamada kadronun darlığına ve kendisi gibi sakatlıktan dönen oyuncuların tam ritmini bulamamasına dikkat çekti. Takımın sahaya yansıttığı performans ve ritimsizlik ilk yarıda net bir şekilde hissedildi. Özellikle ilk yarıda pozisyon üretmekte zorlanan Galatasaray, Union Saint-Gilloise'nin fiziksel mücadelesi ve yoğun baskısı karşısında geriden uyum kurmakta büyük sıkıntı yaşadı. İlkay Gündoğan'ın da belirttiği gibi beklenmedik bir performans sergilendi. Maçın tek golü 57. dakikada geldi. Union Saint-Gilloise'li Promise David'in attığı golde savunma yerleşimi ve pozisyona müdahale etmede yapılan hatalar kritikti. Sağ kanattan gelişen atakta yapılan ortanın altı pas içinde rakip oyuncunun vuruşuna izin verecek şekilde sonuçlanması önemli bir konsantrasyon eksikliğine işaret etti. Maçın son bölümünde oyuna giren genç oyuncu Arda Ünyay'ın kısa sürede üst üste gördüğü iki sarı kartla kırmızı kart görerek oyundan atılması, Galatasaray'ı son dakikalarda 10 kişi bıraktı ve beraberlik arayışındaki baskısını olumsuz etkiledi. Galatasaray'ın bu mağlubiyeti, Avrupa basınında ve Türk spor kamuoyunda geniş yankı buldu. Maç, özellikle gruptan çıkma potansiyeli yüksek bir takımın, nispeten daha zayıf görülen bir rakibe karşı evinde kaybetmesi nedeniyle hesapta olmayan yenilgi olarak değerlendirildi. Türk spor yazarları yenilginin ana nedenlerini eksik kadro, ritim düşüklüğü ve yanlış oyun planında aradı. Bazı yorumcular Galatasaray'ın fikstürdeki nispeten rahat bir maçı kaybederek bir çuval inciri berbat ettiğini ve ilk 8 şansını zora soktuğunu belirtti. Ayrıca hakem kararları ve rakip takımın zaman geçirme taktikleri de eleştirilen diğer noktalar arasındaydı.
Avrupa basını, Union Saint-Gilloise'nin bu sürpriz galibiyetini manşetlere taşıdı. Özellikle Belçika ekibinin turnuvanın en çok gol yiyen takımlarından biri olmasına rağmen deplasmanda kritik bir galibiyet alması, grubun dengelerini değiştiren önemli bir sonuç olarak görüldü. Bu mağlubiyet sonrası Galatasaray, gruptaki iddiasını sürdürmek için bir sonraki hafta deplasmanda Monaco ile oynayacağı maçı telafi fırsatı olarak görmek zorunda. Sarı Kırmızılılar 9 puanda kalırken Union Saint-Gilloise puanını 6'ya yükseltti. Gruptan çıkma şansının son maça taşınması için Monaco deplasmanından puanla dönmek büyük önem taşıyor. Bu yenilgiden sonra teknik heyetin eksik oyuncuların dönüşüyle kadroyu güçlendirmesi ve Monaco maçına mental olarak takımı hazırlaması hayati önem taşıyacak. Galatasaray'ın Monaco maçı hazırlıklarıyla ilgili son gelişmeleri takip etmemi ister misin?